Merhaba 7. sınıf öğrencileri, 6. ünite olan Celebration ünitesinin önemli kelimelerini öğreneceğiniz bu videoya hoş geldiniz. Kalem ve defterleriniz hazırsa haydi başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk önce Celebrations yani kutlamalar, ünitemizin adı Celebrations, kutlamalar. Şu anda önemli günlerin isimleri ya da parti türlerini öğrenerek dersimize başlayacağız. Graduation Party, mezuniyet partisi, graduation. Fancy Dress Party ya da kostüm parti, isminden de anlaşılacağı üzere kostüm partisi. Engagement Party, nişan töreni diyebiliriz, engagement. Wedding Day ya da wedding party. Burada düğün günü ya da düğün töreni diyebiliriz. Diğer konularımıza bakalım. Welcome Party, hoş geldin partisi. Farewell Party, hoşça kal partisi. Uğurlama partisi birisini. Christmas Party, yılbaşı partisi. Christmas Party. Slumber Party ya da Sleepover Party ise pijama partisi de diyebiliriz. Ülkemizdeki önemli günlere bakalım. Ramadan Feast, Ramazan Bayramı. Sacrifice Feast, Kurban Bayramı. Children's Day, 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Republic Day, Cumhuriyet Bayramı. Victory Day, Zafer Bayramı. Father's Day, Babalar Günü. Mother's Day, Anneler Günü ve Wedding Anniversary, yıl dönümü, evlilik yıl dönümü demek. Geçelim diğer kelimelerimize. İlk kelimemiz throw a party. Daha doğrusu bir kelime grubumuz birlikte kullanılan bir. Throw'u tek başına anlamı başka ama throw a party dediğimizde parti vermek anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Every year I throw a party on my birthday. Her sene doğum günü bir parti veririm. Diğer kelimemiz prepare, hazırlamak. Burada tabii ki prepare gördüğünüz gibi fiil. My mom prepares a shopping list before doing shopping. Annem alışveriş yapmadan önce bir alışveriş listesi hazırlar. Preparation ise hazırlık demek. Yani isim hali. Preparation. Diğer kelimemiz decorate, süslemek. Can you help me to decorate the room? Odayı süslemede bana yardım eder misin? Decoration da süsleme ya da süs anlamlarına gelir. Diğer kelimemiz celebrate, kutlamak. What do we celebrate in our country? Ülkemizde ne kutlarız? Hatırlarsanız ünitemiz celebration'dı, kutlamalar. Arrange, düzenlemek. I'm afraid I can't arrange tonight's meeting. Bu geceki toplantıyı düzenleyemeyeceğim. Korkarım bu geceki toplantıyı düzenleyemiyorum. Arrangement ise düzenleme anlamına geliyor. Decide, karar vermek. I have a lot of shoes. Çok ayakkabım var. And I can't decide. Ve karar veremiyorum.
Refuse, reddetmek. He doesn't like lentil soup. Mercimek çorbasını sevmez. So he refused it. Ve bu yüzden yemeği reddetti. Accept, kabul etmek. I'm happy to accept your invitation. Davetinizi kabul ettiğim için mutluyum. Need, ihtiyaç duymak. I want to make a cake. Kek yapmak istiyorum. I need a few eggs and some flour. Birkaç yumurta ve biraz una ihtiyacım var. Offer, teklif etmek. We offer financial assistance to students. Biz öğrencilere ekonomik yardım, maddi yardım teklif ederiz. Suggest, önermek. I suggest you take a taxi. Bir taksiye binmeni öneririm. Suggestion da öneri. Bu make suggestion konusunu, önerilerde bulunma konusunu konu anlatım videosunda değineceğiz. Geçiyoruz diğer konuya, kelimeye. Wrap, sarmak, paketlemek. Dikkat ettiyseniz başındaki W harfini okumuyoruz. Wrap. What about the present? Did you wrap it up? Ya hediye? Onu paketledin mi? Sardın mı? Invite, davet etmek. You want to invite your friends to your party. What do you say? Arkadaşlarını partide davet etmek istiyorsun. Ne söylersin? Invitation da davet demek. Order, sipariş etmek. I should order the birthday cake from the bakery. Doğum günü pastasını pastaneden, fırından sipariş etmeliyim. Rest, dinlenmek. You should rest for a while before you do your homework. Ödevini yapmadan önce bir süre dinlenmelisin. Bring, getirmek. I have a few amazing CDs. Birkaç harika CD'm var. I can bring them. Onları getirebilirim. Post, göndermek. Can you post these letters for me? Benim için bu mektupları gönderir misin? Hang, asmak. We must hang the banner before the party. Partiden önce afişi, pankartı asmalıyız. Blow up, şişirmek. Can you help me blow up these balloons? Bu balonları şişirmede bana yardım eder misin? Degree, diploma. He received a doctor's degree. Doktor diploması aldı. Present ya da gift, hediye demek. She will buy a teddy bear as a present on his birthday. Doğum gününde hediye olarak bir oyuncak ayı alacak. Beverage ya da drink, içecek demek. There is no juice left. We should buy some beverages. Hiç meyve suyu kalmadı. Biraz meyve suyu, biraz içecek almalıyız. Cap, şapka. You should wear a cap to protect your head in hot weather. Sıcak havalarda başını korumak için şapka giymelisin. Guest, misafir. The host is welcoming the guest. Ev sahibi misafirleri karşılıyor. Relative, akraba. I invited all my relatives, all my friends and relatives. Tüm arkadaşlarımı, akrabalarımı davet ettim. Invitation card, davetiye. Did you send the invitation cards to the people on the list? Listedeki kişilere davetiyeleri gönderdin mi? Candle, mum. A candle lights others and consumes itself. Mum başkalarını aydınlatır ve kendini tüketir. Yani mum dibine ışık vermez gibi bir Türkçedeki karşılığı bu şekilde. Host, ev sahibi. Our host greeted us at the door. Ev sahibimiz bizi kapıda selamladı.
Crisp, cips. We need to buy some juice and lots of crisps. Biraz meyve suyu ve çok cips almalıyız. Almaya ihtiyacımız var. Dessert, tatlı. After dinner, we had ice cream for dessert. Akşam yemeğinden sonra tatlı olarak dondurma yedik. Special, özel. Guests need to wear special clothes. Misafirler özel kıyafetler giymeleri gerekiyor. Bir eğer parti ise mesela. Cookie, kurabiye. How about making some chocolate cookies? Biraz çikolatalı kurabiye yapmaya ne dersin? Forget, unutmak. Yesterday is dead. Dün geçmiş. Yani dün ölü. Forget it, onu unut. Tomorrow does not exist. Yarın daha olmadı. Don't worry, endişelenme. Today is here. Bugün burada. Use it, onu kullan. Snack, atıştırmalık. I only have time for a snack at lunchtime. Öğle yemeği vaktinde sadece atıştırmak için vaktim var. Advice, tavsiye. You should listen to the advice of your elders. Yani büyüklerin tavsiyelerini dinlemelisin. Speech, konuşma. Speech is silver but silence is gold. Söz gümüşse sükût altındır sözünün İngilizcesi. Colorful paper, renkli kağıt. We need to decorate the presents with colorful papers. Hediyeleri renkli kağıtlarla dekore et. Yani süslemeliyiz. To do list, yapılacaklar listesi. First, you should make a to-do list. İlk olarak bir yapılacaklar listesi yapmalısın. Responsible for, sorumlu olmak. We shouldn't forget that we are responsible for the nature. Doğadan sorumlu olduğumuzu unutmamalıyız. Enough, yeterli. Deserts expand. Çöller büyür, genişler. So animals can't find food. Ve hayvanlar yiyecek bulamaz. And they don't have enough place to live. Ve yaşayacak yeterli yerleri yoktur. Ve son olarak da congratulations, tebrikler ifadesini verelim. Congratulations okuması biraz zor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.